Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar yirmi dört yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için on beş milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın on on iki milyon euro bandında bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi. Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid transferi. Galatasaray Antwerp'te top koşturan genç yetenek Mahamadou Doumbia'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar yirmi bir yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarda bulunan Galatasaray, Belçika kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Antwerp'ün yirmi birlik yıldızı da Galatasaray'a gelmek için oldukça istekli. Kulüplerin anlaşması durumunda Doumbia Galatasaray'la beş yıllık sözleşme imzalayacak. Belçika basınına yansıyan haberlere göre Antwerp'ün Mahamadou için bonservis beklentisi sekiz milyon euro. iki bin yirmi üç yazından beri Antwerp forması giyen Mahamadou Doumbia'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de izliyor. Genç yıldız adayını Arsenal, Everton, Marsilya ve Dortmund radarda tutuyor. Galatasaray'dan Sutalo hamlesi. Kadrosuna kaliteli bir stoper katmak isteyen Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın Hırvat stoperi Josip Sutalo'nun sarı kırmızılılarla transfer görüşmelerinde bulunduğu öğrenildi. Stoper pozisyonunda hem kalite hem de sayısal olarak yükselmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk da Sutalo ismine sıcak bakıyor. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, geçen sezon kırk beş karşılaşmada oynayıp üç kez de gol sevinci yaşamıştı. yirmi beş yaşındaki yıldız stoper iki bin yirmi üç yazında Dinamo Zagreb'ten Ajax'a tam yirmi milyon euroya imza atmıştı. Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Zeki Çelik milli formayla elli üç kez boy gösterdi. yirmi sekiz yaşındaki sağ bek bu maçlarda iki de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek.
İngiliz devinin yıldızı için dev Galatasaray itirafı. Galatasaray'ın da ilgilendiği ancak transferin son günlerinde Manchester United'a transfer olan kaleci Senne Lammens'in abisinden çarpıcı bir açıklama geldi. Het Nieuwsblad'in haberine göre Senne Lammens'in abisi Tom Lammens, kardeşinin Manchester United yerine Galatasaray'a transfer olmasının daha doğru olacağını düşünüyordu. Transfer sezonunun başlarında kardeşinin Manchester United'a gitmesinden şüpheli olduğunu söyleyen Tom, "Başlangıçta United'a transfer konusunda şüpheliydim çünkü birçok oyuncu baskıya yenik düştü ve tam potansiyellerine ulaşamadı. Ama sonunda karar vermek zorunda kalan Senne oldu. Ona en iyi hissi veren Manchester United oldu. Galatasaray yaz boyunca onun için masadaydı ama United'ın kaleci yetenek avcısı Tony Coton onu neredeyse bir yıldır takip edip yeteneklerine güveniyordu. Bu da onu ikna etti" ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın çok kaliteli bir takım olduğunu belirten Tom Lammens, "Galatasaray'ın kadrosunda çok kaliteli oyuncular var. Orada kupalar için oynuyorsunuz ve Senne belki de Şampiyonlar Ligi'nde hemen fark yaratabilirdi" ifadelerini kullandı. Galatasaray imzayı attırdı. Anlaşma tamam. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Mario Lemina için harekete geçti. Oyuncunun performansından son derece memnun olan teknik heyetin talebi üzerine oyuncunun temsilcisiyle görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılılar bir yıllık sözleşme uzatma konusunda prensip anlaşması sağladı. Afrika Foot'ta yer alan habere göre Mario Lemina'nın iki buçuk milyon euro olan maaşının da üç milyon euro seviyesine geleceği belirtildi. Galatasaray'a geçtiğimiz sezonun devre arasında imza attıktan sonra Sarı Kırmızılıların gol yeme sorununa ilaç gibi gelen Gabonlu yıldız orta saha, başka takımlardan yüklü maaş içeren sözleşmeler almasına rağmen menajerine Galatasaray'da kalacağım talimatı verdi. Galatasaray'ın yakın zamanda deneyimli yıldızla varılan anlaşmayı resmiyete dökmesi bekleniyor.
Ünlü yorumcudan Galatasaray Frankfurt uyarısı. Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Galatasaray deplasmanda Eintracht Frankfurt'a konuk oldu. Mücadeleye hızlı giren Sarı Kırmızılılar Yunus Akgün'ün şut golüyle öne geçti. Ancak sonrasında yapılan bireysel hatalarla kontrolü kaybeden temsilcimiz sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Karşılaşmayı değerlendiren ünlü yorumcu önemli açıklamalarda bulundu. Nihat Kahveci, Barış yakaladığı net fırsatı değerlendirse oyun bambaşka bir yere giderdi. İlk yarıyı iki sıfır önde bitirmek yerine üç bir geriye düştük. Bölgesel amatör ligde bile yapılmayacak hatalar gördük. Ligde uyardık, Avrupa'da bu kadar boşluk verirsiniz cezayı keserler dedik. Davinson Sanchez şanssızdı ama bu seviyeler hata affetmez. Maçı ikiye ayırmak gerek. İlk otuz altı dakika ve sonrası şeklinde konuştu. Galatasaray şimdi gözünü yirmi iki Eylül Pazartesi günü sahasında oynayacağı Konyaspor mücadelesine çevirdi. Bu maçla ilgili Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin, kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir.
El Ahli Yusuf Demir için düğmeye bastı. Suudi Arabistan'da yirmi Eylül'de bitecek transfer dönemi yaklaşırken kulisler hareketlendi. Gelen bilgilere göre El Ahli Galatasaray'da bu sezon istediği şansı bulamayan Yusuf Demir'i renklerine katmayı planlıyor. Riyad merkezli bazı spor kaynakları kulübün genç yetenek için on milyon euro civarında bir teklif hazırladığını öne sürüyor. Sarı Kırmızılı yönetimin de bu öneriye sıcak baktığı iddialar arasında. Resmi bir açıklama yapılmamış olsa da teknik heyetin oyuncunun düzenli forma giymesi halinde gelişimini hızlandıracağı görüşünde olduğu konuşuluyor. Yönetim ise teklifin kulüp ekonomisine sağlayacağı katkı nedeniyle transfer seçeneğini masaya yatırmış durumda. Kulislerden gelen son bilgilere göre tarafların görüşmelerde ilerleme kaydettiği ve resmi açıklamanın çok yakında yapılabileceği ifade ediliyor. El Hilal Berkan Kutlu için Galatasaray'a on iki milyon euro teklif etti. Suudi Arabistan ekibi El Hilal'in Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Berkan Kutlu'yu kadrosuna katmak istediği iddia ediliyor. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun piyasa değeri üç nokta iki milyon euro olarak gösterilirken Arap kulübünün on iki milyon euroluk teklif yaptığı öne sürüldü. Berkan Kutlu bu sezon Galatasaray formasıyla ligde üç maçta görev alıp bir asist yaptı. Orta sahadaki çok yönlü oyun tarzı ve tecrübesiyle dikkat çeken futbolcunun Arap kulübünden gelen yüksek teklif karşısında Galatasaray'ın teklifi kabul etmesi bekleniyor.